Merhabalar dostlar, arkadaşlar on dört Ağustos iki bin yirmi beş resmen hissenin içinden geçmişler diyeceğim. Bakın arkadaşlar, Türk Hava Yolları, tabi hisseyi biraz sonra söyleyeceğiz ama ilk önce en çok net alış yapan ve net satış olan hisselere şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi Türk Hava Yolları'ndan arkadaşlar iki yüz yetmiş üç milyonluk net alış var. En yüksek alış bunda Bimaş'tan iki yüz on bir milyonluk, F O C'de yüz dokuz milyonluk, Peker Gayrimenkul'de de yüz iki milyonluk net alış var gözüküyor arkadaşlar. Peki satış kısımlarına baktığımız zaman neler gözüküyor? Cante arkadaşlar sekiz yüz yirmi beş milyonluk net satışta ilk sırada arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Cante sekiz yüz yirmi beş milyonluk net satışta arkadaşlar ilk sırada. En çok satan da Bulls gözüküyor arkadaşlar ve eksi iki nokta yetmiş sekiz bu kadar büyük bir rakam. Yani bu tür hisselerde genelde olmuyor. Daha böyle BIST otuz hisselerinde oluyor ama hayırlısı diyelim. Vişne Madencilik iki yüz yedi milyonluk net satış var arkadaşlar. Emlak Konut'a baktığımız zaman yüz altmış milyonluk net satış. Garanti yüz kırk altı milyonu satış. Aselsan yüz otuz sekiz milyonluk net satış. Turkcell'de yüz yirmi iki milyonluk net satış. Tüpraş'ta yüz on sekiz milyonluk net satış. Uşak'ta yüz on milyonluk net satış ve Koç Holding'de yüz milyonluk net satış var gözüküyor arkadaşlar. Yani Cante oldukça arkadaşlar ısırıyor. Gözümüzü ısırıyor diyelim. Ve şöyle tabloyu aşağı doğru çekelim. Buradan kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar net alış ve net satış değerlerini de görebilirsiniz. Kanalıma aşağıda katıl butonundan üye olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Üyelere özel videolarımı izleme hakkına sahip olabilirsiniz. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.